Gerekli araç ve gereçlerin sağlanması. Burada gerekli araç ve gereçler derken kişisel koruyucu ekipmanlardan tut, uygun, kolay ulaşılabilir yerler genelde sizin tedavi yaptığınız veya tedavi hazırladığınız yerlerde bulunuyor. Bunların içine atılmalı. Ucu sivri aletlerin onların konulduğu kaplara mümkün olduğu kadar az temas etmeli. Mevcut durumun iyileştirilmesi. İş yerlerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin uygulanıp uygulanmadığını izlemek, denetlemek, eğer uygulanmıyorsa uygulanmayanlara yaptırımda bulunmak, risk değerlendirme kesik, açık yara, sıyrık meydana gelmesi. Yani şurada da gözüktüğü gibi iğne batması ve kesik neredeyse yarısı. Yapılan başka bir çalışmada 6 ay içerisinde 391 hemşireden %51.9'u, yani yarısı sivri uçlu bir aletle yaralanmaya maruz kalmıştır. Yani bu şeyden sivri uçlu enjektör kapağını tekrar takmak tehlikeli ve çalışanın bu kullanılmış iğnenin kapağını tekrar takmak üzere hazırlık yaptığını görüyorsunuz yukarıda. Ve kapağı takma konusunda başarısız oluyor. Kapağı tutuluyor, eline iğne görüyor. Ama eline bir iğne battı ne olacak? Allah korusun bir hepatit C kapsanız, hepatit B kapsanız, AIDS var. Yani bunlar insanın hayatını kaydırabilecek şeyler. Eğip bükülmemeli. Kullanılmış iğne, enjektör, bisturi ucu ve diğer kesici aletler imha edilmek üzere delinmeye dirençli sağlam kutulara konmalıdır. Bizde plastik.